Sürekli vurguladığım ve vurgulamaya devam edeceğim şey, bir insanın yaşayacağı en kötü tecrübelerden biri olan narsistik istismar, yaşanılacak en ağır durumlardan bir tanesidir. Yaşamadan bilemezsin sözünün izahı olan bu gerçek, reel anlamda bizim hayatımızın altını üstüne getirir. En azından ben kendim için bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Aynı durumu yaşayan insanların da olduğunu gayet iyi biliyorum. Bu sebeple bu videomuzda konumuz narsistik istismarın üstesinden nasıl gelebiliriz, neler yapabiliriz, bunlara bakacağız. Konumuzun içeriğinde kendimiz hakkında utanç temelli bir inancı özümseyip ve genellikle güvendiğimiz bir insana karşı sevgimizin reddedildikten sonra narsisist istismarın nasıl oluştuğunu anlatacağım. Ve bilgi sahibi olmadığımız için birçoğumuz sorunu çözmek için dışarıya, dışsal etkenlere fazlaca odaklanma eğiliminde oluruz. Lakin meselenin özü tamamen içseldir. Mesela üç tane örnek verebiliriz bu söylediğimi daha iyi kavramak için. Örneklerde yaşanan olaylar sonucunda özümsediğimiz mesaja odaklanalım lütfen. Çünkü önemli kısmı bu mesajlardır. İçsel utanç mesajı dış olaylardan, etkenlerden gelir. Bu söylediğime verebileceğimiz ilk örneğimiz ise şudur. Biri sizi aldatırsa ben yetersiz olmalıyım, diğer insanlar benden daha iyidir mesajını özümseyebilirsiniz. İkinci olarak ise biri size deli derse ve delilikle yaftalarsa şu mesajı özümseyebilirsiniz. Böyle söylediklerine göre gerçekten deli olmalıyım. Kötüyüm ve gerçek duygularımı, ihtiyaçlarımı saklamam gerek. Ve son örneğimiz, birisi sizin tekrar eden onca çabalarınızdan sonra terk ederse şu mesajı özümseyebilirsiniz. Emeğim asla yeterli gelmiyor. Bu yüzden partnerime yeterince başarabileceğimi ve yapabileceğimi kanıtlamalıyım. Burada verdiğim örneklerde yapılan hata, meydana gelen dış olaylardan yanlış bir içsel sonuç çıkarmamızdır. Yanlış düşüncelere kapılarak kendimize yanlış mesajlarla telkin veriyoruz. Aklımızı olmaz bir işin içine sokarak hikayeyi umutsuzca kendimizce tekrarlıyor ve aşktan ayrıldığımızda meydana gelen şoku rasyonelleştirmeye çalışıyoruz. Öyleyse aşkla nasıl yeniden bağlantı kurarız, eski halimize nasıl tekrar ulaşırız? İlk olarak yapmamız gereken tek şey yavaşlamak. Sadece yavaşlayın ve kendi kontrolünüzü ele almaya çalışın. Etrafınızdaki insanların ve özellikle sizi istismar eden kişiye karşı, yani narsistin her dediğini yapmayı ve kendinizi insanlara ve narsiste kanıtlamayı bırakın.
Tipik bir tepki olarak istismar sonrası yaşadığımız utanç duygusunu uyuşturmaya çalışırız. Çünkü yanlış bir düşünce tarzı duygularınızı dengeleyici görevi görmek için dikkatinizi dağıtmak ve utancı bilinçli farkındalığınızdan uzak tutmak için her zaman yavaş bir şekilde çalışır. Zihninizin odağını dışarıdan kendi içinize doğru çevirin. Kendi mutluluğunuzun varlığının artık başka bir kişinin yaptıklarıyla alakalı olmadığını veya aynı şekilde yapmadığı şeyle ilgisi olmadığını zihninize yerleştirin. Başkalarının ne yaptığına bakılmaksızın içinizde yaşayan bir içsel mesaj nedeniyle olduğunu kabul edin. İnsanların sizin karşınızda sergiledikleri davranışlara karşın neden veya çünkü sorularını tekrar etmeyi bırakın ve bunun yerine vücudunuzun içindeki duygulara odaklanın. Kalbinizde, midenizde, boğazınızda ve göbeğinizde ne hissettiğini keşfetmek için farkındalığı kullanın. Bu söylediklerimi yaparken sahte özünüzün merceğinden yaklaşma olasılığınızın çok yüksek olduğunu unutmayın. Yani mükemmeliyetçi kişiler bunu mükemmel yapmadıkları için kendilerini azarlayacaklar. Yine aynı şekilde kendisini değersiz hissedenler bundan üzücü, güzel bir sempati hikayesi çıkarmaya çalışacaklardır. Buna benzer durumlardan uzak durun. Nasıl iyileştirmeye çalıştığınızı fark eden, yargılayıcı olmayan sevgi dolu bir farkındalık oluşturun. İkinci madde olarak ise çekirdek utancı yaşayın. Yaşadıklarınızdan ötürü içinizde biriken utanç gibi duyguları kötü algılamayın. Özellikle narsistin size yaptıklarına karşı verdiğiniz tepkileri ve cevaplardan utanmayı bırakın. Ben bunu nasıl yaptım, kendimi bu hale nasıl soktum veya bu kadar zayıf bir insan nasıl olabilirim gibi düşüncelere kapılıp kendinizi suçlamayın. Narsistlik ilişkilerden sonra yaygın olarak hissedilen utanç duyguları aslında şunları içerir. Reddedilme korkusu, kendinizi aşağılık olarak görmek, yetersizlik duygusu, kusurluluk duygusu, sevilememezlik duygusu, yani bir daha sizi hiç kimse sevmeyecekmiş gibi hissetmek. Ve son madde olarak çekirdek utancı yaşayıp bu utancın altında yatan duygularla yüzleştikten sonra bu duygulardan kurtulun. Bahsettiğim bu duygular hemen az önce saydıklarım duygulardır. Reddedilme korkusu, yetersizlik duygusu, kusurluluk duygusu gibi duygular. Az önce çekirdek utancı yaşamamız gerektiğini söyledim. Bu duyguları yaşamadan, yüzleşmeden kendimizi iyileştirmeye çalışırsak bu yanlış bir hamle olur. Yüzleşmemiz gereken duygulardan kaçınarak kendimizi iyileştirmeye çalıştığımız sürece hayatlarımız hala bu yaptığımız hamlenin doğru olduğu öncülüğüne göre düzenlenecektir. Burada bizim amacımız kendi zaafımızı keşfetmek, öğrenmek ve sonunda bununla yüzleşmektir. Kendimize ait duygularımızı öğrenmeden bir hayat yaşamaya çalışırsak, narsist insanlar gibi manipülatör kişiler sizin bu duygularınızı silaha çevirerek size karşı kullanırlar.
Bu sebeple kendimizi tanımalı ve bize ait olan olumlu olumsuz bütün duyguları öğrenmeli ve akabinde sahip çıkmamız lazım. Ne olduğumuzun veya ne olmadığımızın farkına varmamız gerekir. Örneğin acı verici bir şekilde ben değersiz bir insanım hissini yaşıyorsanız uzun vadeli çözüm süreci olarak bu duyguyu yatıştırmak veya kendinize tekrar tekrar hayır ben iyiyim demek doğru bir çözüm yöntemi değildir. Bunun geçici etkileri olabilir ancak asla kalıcı olmayacaktır. Çünkü hala yanlış bir mesajı çürütmeye çalışırsınız. Boşu boşuna beyhude bir çabaya tutulursunuz. Böyle yapmak yerine değersizlik duygunuzdan kaçmayı bırakıp bu duygumuzu sahiplenmemiz gerekiyor. Sadece kabullenmek ve sahiplenmek. Sahiplenmek bile kalıcı gerçek çözümü beraberinde kendiliğinden getirecektir. Bu yüzden örnek verdiğimiz ben değersiz bir insanım hissiyatı ve duygusunun tedavi edilmesine veya pasifize edilmesine gerek yoktur. Ve videoyu bitirmeden söyleyebileceğim son şey ise utanç duygusu bizi kandırmaya çalışacak ve korkutmaya devam edecek. Bunun için bir daha utançvari duygularla kapılmamızı engelleme konusunda yapabileceğimiz yegane çözüm ise kontrolümüzün altında tutarak az bir miktarda da olsa hayatımızda sürekli yer vereceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere.